Yaşam enerjimizi nasıl yükseltiriz? Dün bir belgesel izledim. Doktor Stutz'ın bir yaşam piramidi var. Yaşam enerjisini yükselttiğinizde hayatınızda her şeyin aslında yerine oturacağını söylemekte. Ve yıllardır da bunu uyguluyor ve sonuçlarını da bir belgesel olarak yayınlamışlar. Piramidin en altı insanın kendi bedeniyle olan ilişkisi. Ortası insanlarla olan ilişkisi ve en üst kısımda ise kendinizle olan ilişkinizden bahsediyor. Öncelikle en alttan başlarsak, piramidin en altında insanın bedeniyle olan ilişkisinde özellikle spor yapmak veya egzersiz yapmak. İlla bunu spor, ağır bir spor olarak düşünmeyelim. Yürüyüştür, yogadır veya başka bir şey yapmak çok çok önemli ve yaşam enerjisini yükseltmek için çok önemli bir araç. Ayrıca sağlıklı beslenmek, vücudumuza giren besinlerin sağlıklı olması da yaşam enerjimizi yükseltecektir. Ve düzenli uyku. Ve bunları yaptığımızda Doktor Stutz'a göre yaşam enerjimiz yüzde seksen beş oranında ilk başlarda yükselme gösterecektir diyor. Ve bu çok önemli arkadaşlar. Orta kısımda ise insanlarla olan ilişkimizden bahsediyor. İnsanlarla iletişim kurmak insanın yaşam enerjisini yükseltici bir özelliğe sahip. O yüzden iletişim kurun diyor, ilişki içinde olun diyor. Ve adımı siz atın. Yani burada insanları beklemeyin çünkü bu sizin kendi hayatınız. Hiç görüşmediğiniz bir arkadaşınızı arayın, yemeğe davet edin diyor mesela. Bu bile size birçok şey katacaktır. Farklı görüş, farklı düşünceler katacaktır diyor. Ve piramidin en üstünde ise kendinizle olan ilişkiniz. Ve burada kendinizle olan ilişkinizde en önemli şey bilinçaltınız. Bilinçaltınızda iletişim kurmanız sizin için çok önemli. Bunun bir yolu da, bilinçaltıyla iletişim kurmanın bir yolu da yazmaktır diyor Doktor Stutz. Yazarak kendinizle iletişim kurabilirsiniz. Neyin için yaptığınızı ve kendinizi tanımanız açısından bu çok önemli. Ne yazacağım diye düşünmenize gerek yok. Bir yazar olmanıza gerek yok. Aklınıza ne geliyorsa, ne hissediyorsanız bunları bir kağıda dökebilirsiniz. Hatta bunu günlük olarak yazarsanız daha sağlıklı ve daha kendinizi tanıma yolunda güzel bir adım olacaktır. Ve diyor ki, tekrar söyleyeceğim, yaşam enerjinizi yükselttiğinizde hayatınızdaki her şey yerine oturacaktır.